Farklı dersin bir konu 5 soru bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde dalgalarla ilgili bir konu anlatım videosu yapmıştık. Onunla ilgili sorular çözeceğim. Hemen dersimize başlayalım. Birinci sorumuz, periyodik dalga esnek homojen bir ip üzerinde oluşturulmuş. Bu dalganın boyu kaç santimdir olarak bize soruyu sormuş. Şimdi bakalım bize dalga boyu neydi? Dalga boyu dediği şey neydi? Şu lambdaydı. Bize lambda lazım. Lambdayı nasıl buluyorduk? Lambda iki tane tepe arasındaki uzaklıktı veya iki tane çukur arasındaki uzaklık, yani mesafeydi. Şimdi bakıyorum bu aradaki mesafe ne? Bunların her biri de işte özdeş birim. Bu birim kareler özdeş her biri. Bütün sorular için öyle geçerli. Bunların her birine x dersek burada ne oluyor? 4 tane x oluyor değil mi? Biz aslında 4x'in ne olduğunu bulursak direkt lambdamızı, yani dalga boyumuzu kaç santim olduğunu da bulmuş oluyoruz. Bize aşağıda 28'i vermiş adam, bunu boşuna vermemiş. O zaman x, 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 x ne oldu? 7 tane x. Neymiş 7x? 28'miş. X buradan ne gelir? 4 gelir. O bulduğunuz 4'ü de gelip burada yerine yazarsanız 4 kere 4'ten 16 olarak, yani iki tepe arasındaki mesafeyi 16 santim olarak bulmuş olursunuz ki bu da sizin dalga boyunuzu verir. Yani cevabımız 16 santimdir. İkinci sorumuza bakalım. Periyodik dalga esnek ve homojen bir ip üzerinde oluşturulmuş. Dalga boyu kaç santimdir? Genliği kaç santimdir diye bize sormakta. Şimdi bunu birkaç yoldan yapabilirsiniz. Lambda bölü 4'ler, lambda bölü 2'lerle yapılabilir ama eğer şunu görebiliyorsanız hiç onlarla uğraşmadan da yapabilirsiniz. Bakın dalganın tam tepe noktası bir kere burası. Bu nasıl iniyor? Bu şekilde iniyor, geliyor, geliyor, geliyor. Burası aslında tam çukur noktasıdır. Buradan şöyle bir yukarıya doğru artmaya başlayacak dalga. Aynı şekilde burası da şu şekilde devam edecek. Bu noktalar eğer çukur noktalarıysa iki çukur arasındaki mesafe neydi? Yine lambdaydı. Yani dalga boyuydu. Adam bunu zaten bize hali hazırda 40 santim olarak vermiş bile. O zaman direkt lambdam, yani birinci sorumu bulmuş oldum. Lambdam yani dalga boyum 40 santimdir. İki çukur nokta arasındaki uzaktan onu buldum. Genliği kaç santimdir diyor. Genlik neydi? Şu nokta noktaları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu nokta noktaları görüyorsunuz. Bu nokta noktalar nedir? Denge konumudur. İşte bu denge konumundan bir dalganın maksimum kısmına, yani şu tepesi olur, çukur olur olan mesafeyi biz ne diyorduk? Genlik diyorduk, genlik. Ve adam ne yapmış? Şuradan ayıralım. Şuraya kadar olan mesafeyi 40 santim vermiş. Yani buralara x, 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 x dersek bu 4x'in bize ne olduğunu vermiş? Aşağıdan 40 santim olduğunu vermiş. O zaman 4x eşittir 40'dan x eşittir 10 santim geliyor.
Burası nedir? Şu arada kırmızıyla çizmiş olduğum veya yeşille şu an çizmiş olduğum mesafe bir tane x'tir. O da nedir? 10'dur. O zaman genliğimiz de, yani A ile de gösterilebilir genlik, X ile de veya nasıl istiyorsanız ama genelde genlik A ile gösterilir. 10 santim olarak genliği de bulmuş olduk. Üçüncü sorumuz, periyodik dalga esnek bir ip üzerinde oluşturulmuş ve bunun bir bölümünü görmekteyiz. Dalga kaynağının frekansını bize 6 olarak vermiş. Dalganın yayılma hızını soruyor bize. Dalganın yayılma hızını soruyor. Öncelikle şunu hatırlayalım. Formülü unutabilirsiniz. Bakın formülü ezberlemek zorunda değilsiniz. Şu en basit, en temel formülü bilin. X eşittir V çarpı T değil mi? X yerine ne yazıyorum dalgalarda? Dalga boyu. Hani metre ya neydi? Yolda bir uzaklık sonuçta. Öyle düşünebilirsin. Burada da dalga boyu da yine bir uzaklık, mesafe. X eşittir veya burada da dalga boyu eşittir. V yine hız. V burada da yine hız olarak alacağız. Çarpı T yerine ne yazıyoruz? Ya buraya gelip T periyot koyacaksınız ya da T eşittir neydi? 1 bölü F'ydi. Onun yerine gelip şunu, yani şu T'yi silip yerine şöyle yazabilirsiniz. Hangisi size gerekiyorsa. Bakın formülü buldum bile. Ezberlemenize gerek yok. Hangisi neredeydi? Şuradan çok rahat bir şekilde x eşittir V çarpı T en temel formülümüzden bunu çıkarabiliriz. Şimdi biz neyi biliyoruz? Bakın şu F'i biliyoruz. Frekansı biliyoruz 6 olarak. Bize yayılma hızını soruyor. Yani şunu da pembeyle gösterelim. Bize bunu soruyor. Bize bir tek o zaman ne lazım? Şu lambda, yani dalga boyu lazım. Dalga boyunu nasıl bulacağız? Bu 18 santimi adam boşuna vermemiş aslında. Dalga boyunu bulmak için bize ne lazımdı? 2 tane çukur veya 2 tane tepe lazımdı. Şimdi burada biz dalganın aslında bir bölümünü görüyoruz burada. O yüzden tepesini çukurunu görmek birazcık zor. Ama şöyle yaparsak bakın burası dalga yukarıya doğru gelmiş. Buradan bu ne olacak? Aşağıya doğru aynı şekilde inecek. Aynı şekilde inecek. İndi indi yine geldi bu şekilde buraya. Veya buraları işte siz nokta olarak böyle tamamlayabilirsiniz, uzatabilirsiniz soruyu çözerken. Bu noktada tam anlamıyla şöyle bir şey olacak. Ve yine bu indiği nokta tam buralarda bir yerde olacak. Evet, tam şuralarda bir yerde olacak. Ve bu nedir o zaman? Bu bir çukurdur değil mi? Şu nokta bir çukurdur. Bu noktada bir çukurdur. İki çukur arasındaki mesafe bana neyi veriyordu? Dalga boyunu veriyordu. Burası da o zaman nedir? Şuraya x dersek, şuraya da x dersek, şuraya da x dersek, şuraya da x dersek. Veya şöyle de düşünebilirsiniz. Burası dalganın tam tepeden ayırdığınız zaman ortadan ikisi ya. Yani simetri. Bu tarafa doğru böyle bir 2x varsa dalganın geri kalanı zaten bu tarafa olacağı bariz bellidir. Şimdi bize şu 4x'in ne olduğu lazım. 4x direkt bizim dalga boyumuz. Bu her birim özdeş olduğuna göre şu 3x'i bize adam ne vermiş? 18 vermiş. 3x eşittir 18'den x eşittir 6 santim. Bize ise şu kısım lazım. Şu kısım. Yani 4x 4 çarpı 6'dan 24 santim olarak ben neyi buldum? Dalga boyumu bulmuş oldum. Giderim burada formülü yerine koyarım artık. 24 eşittir V bölü 6. İçler dışlar yaparsanız V'yi yani dalganın yayılma hızını 6 kere 4 24. 2 ile elde ne oluyor? 144 ne oluyor? Santim bölü saniye. Adam size santim bölü saniye sorduysa santim bölü saniye yapın. Metre bölü saniye sorsaydı santimi metreye çevirip o şekilde yapabilirdiniz. Şimdi dördüncü sorumuza bakalım. Frekansı F olan periyodik dalgaların esnek ip üzerinde ve X, Y noktaları arasındaki görünümü şekildeki gibiymiş. Kaynağın frekansını yarıya indirirsek, frekansı yarıya indiriyoruz. Yani F bölü 2 yapıyoruz. Dalganın X, Y arasındaki görünümü nasıl değişir diye bize soruyor. Bu görünüm nasıl bir hal alır eğer biz frekansı yarıya indirirsek? Şimdi ben burada neye bakacağım? Acaba dalganın yayılma hızı değişti mi değişmedi mi? Nasıl anlayacağım bunu? Hemen şuraya bakıyorum. Dalganın yayıldığı ortamın özellikleri değişti mi değişmedi mi? Adam gidip ortamı değiştirmedi, başka bir yere götürmedi dalgayı. O zaman dalganın yayıldığı ortamın özelliği değişmediği için, yani yayılma hızı sabit, yayılma hızı değişmiyor. Formülümüz neydi? Buradan bakalım. Demin bulmuştuk formülümüzü. Yayılma hızı sabitse, görmüş olduğunuz gibi bu sabitse bizim frekansımız yarıya düştüğü zaman dalga boyumuz iki katına çıkacak. Dalga boyumuz iki katına çıkacak. İlk dalgamıza bakalım. İlk dalgamızda acaba dalga boyu ne? Şu noktadan iki tepe arasındaki mesafeyi alırsak, tam şöyle ortadan ayırıp iki tepe arasındaki mesafeyi alırsak, şuna bir birim dersek, bir birim dersek, burada 1 bölü 2 var. Burada da 1 bölü 2 var. Yani kabaca biz buna 1 bölü 2, 1 bölü 2 ile 1'i toplarsak 2 santim diyebiliriz kabaca. Kabaca 2 santim diyebiliriz. O zaman 2 santimken dalga boyu ne olacak? Şimdi 4 santim olması gerekiyor. O zaman dalga boyumuz 4 santim olacak şekilde bunu çizelim hadi. Şöyle gelecek. Ben biraz düzgün çizemiyorum ama kusura bakmayın. Şöyle geldi. Ve sonra yine devam edecek. Bu şekilde tamamlanacak. Bakalım. Tam bakalım dalga boyu 4 oldu mu arasındaki mesafe? Yani dalga boyu 4 oldu mu? Buradaki bakın 1, 2, 3, 4. Tam olarak dalga boyu 2 katına çıkmış oldu bile. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakalım. Periyodik dalgalar aynı esnek ip üzerinde oluşturulmuş. Dalgaların frekanslar oranı F1 bölü F2'yi bize soruyor. Şimdi frekansı nasıl bulacağız? Frekansı nasıl bulacağız? Yine neye bakacağız? Ortam ne? Aynı. Ortam aynı olduğu için nelerimiz aynı? V'lerimiz yani hızlarımız aynı. Nasıldı formülümüz? X eşittir V çarpı T. Yine unuttuğumu düşünüyorum formülü.
X yerine ne yazıyorum? Lambda. V yerine ne yazıyorum? Yine V, hız. T yerine de ya gelip T yazabilirsiniz ya da 1 bölü F yazabilirsiniz. Bakın unuttuğum formülü şu an yeniden oluşturmuş oldum bile. O zaman içler dışlar yaparsanız şöyle V eşittir neydi? Lambda çarpı F'ti. Bu sabitmiş. Yani bu değişmiyormuş. O zaman şöyle düşünebiliriz biz. V1 eşittir lambda 1 çarpı F1 olacaktı. V2 de eşittir lambda 2 çarpı F1 olacaktı. Bu ikisi eşit olduğuna göre şunu yazabilirim. Lambda 1 çarpı F1 eşittir lambda 2 çarpı F2. Acaba birincisinin lambdası yani dalga boyu ne? Birincisi için düşünürsek. Bu iki tane tepe noktası arasındaki mesafe. Şöyle baktığımız zaman şurası 1 bölü 2, şurası 1, şurası da 1 bölü 2. Ne oluyor burasını topladığınız zaman? 2 yapıyor değil mi? O zaman birincisi için dalga boyunu 2 diye düşünebilirim. Frekansını da F1 alayım. Şimdi ikincisi için düşünelim. İkincisinin dalga boyu nedir? İkincisinin dalga boyu iki tepe olarak düşüneyim diyorum ama bakın burada yok. Size farklı bir şey daha göstereyim. Hep dedik ya dalga boyunu bulmak için iki tepe veya iki çukur arasındaki mesafe bilirsek bulabiliriz. Ancak bir şey daha var. Bu dalga hangi noktadan başlamış? Bakın bu dalga bu noktadan başlamış, başlamış, başlamış. Bu dalga tam olarak nerede sonlanmış? İşte bu noktada sonlanmış. Siz bunu da bir dalga boyu olarak alabilirsiniz. İki tepe arasındaki mesafe de dalga boyudur. İki çukur arasındaki mesafe de dalga boyudur. Bir dalganın başlayıp bittiği arasındaki buradaki mesafe de yine size dalga boyunu verir. Bu aradaki mesafe ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani her birini 1 alırsam, çünkü diğerinde 2 almıştım. Hani 1, 1 alıp 2 almıştım. Burada da ne olacak o zaman? 6 olacak çarpı F2. Bize F1 bölü F2'yi soruyor değil mi arkadaşlar? O zaman F2'yi buradan karalayıp buranın altına getireyim. 2'yi buradan karalayıp altının altına getireyim. Cevabımız ne geliyor 6 bölü 2'den? 3 olarak bulunmuş olunuyor. Son olarak bir de bonus sorumuz var. Şekildeki dalga esnek ortamda oluşturulmuş ve yayılma hızını bize 6 santim olarak vermiş. Yine tekrar ediyorum. Formülü unuttum hemen ne yapacağım? Buraya dalga boyu, buraya V'yi yazdım. Buraya da frekansı yazdım. X eşittir V çarpı T'den formülü direkt hatırlayabilirsiniz. Şimdi yayılma hızını 6 vermiş. O zaman biz neyi biliyoruz? 6 bölü frekansı bilmiyoruz. Dalga boyunu biliyor muyum? Dalga boyunu da buradan bulacağım. Şu an bana dalga boyu lazım. Yine birim kare. O zaman buraların her birine x, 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 x diyelim. Kaç oldu? 7x. 7x'i adam bize ne vermiş? 21 vermiş. X eşittir 3 santimdir o zaman. X'i 3 santim olarak buldum. Dalga boyunu nasıl hesaplayabilirim? İki tane tepe arasındaki mesafe. Yani 1, 2, 3, 4x. Veya ne demiştim? Yeni gösterdim. Dalganın başlayıp dalganın bittiği yer. Bakın bu dalga böylece Başladı ve bitti. Buradan tekrar aynısı başlayıp bitiyor. Yani şu aradaki mesafe de size dalga boyunu verir. Görmüş olduğunuz gibi o da 4x. Değişmez çünkü. İki çukur arasındaki mesafe, ona da bakalım. Bakın burada da şurası da aslında böyle devam edecek. Burası da iki çukur. İki çukur arasındaki mesafe, bu da dalga boyunu verir. Bu da 4x'tir. Sonuçta bizim dalga boyumuz neymiş? Lambdamız 4x'miş. X'i ne bulmuştuk? 3 bulmuştuk. Getirin yerine yazın. 4 çarpı 3 eşittir 12. Dalga boyunu 12 bulduk. 12 santim bulduk. Gelip yerine yazarsak 12 eşittir 6 bölü F'ten. Burada ikisinin yerini değiştirin. F eşittir 6 bölü 12. O zaman F eşittir 1 bölü 2. Yani neymiş bizim frekansımız? 1 bölü 2 Hertz'miş. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Sizler de bu konuyla ilgili bol bol çözümlü sorular çözmeyi unutmayın. Videoya beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın ki daha çok size videolar yapabileyim. Facebook, Instagram'da kanalı takip edin. Oralardan bana ulaşabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.